Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, evladı Fatihan derler, adı Meral. Yalan oldu, talan oldu, canım ülkem harap oldu, umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Yalan oldu, talan oldu, canım ülkem harap oldu, umudunu kesme sakın, bak iyiler var. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, evladı Fatihan derler, adı Meral.
Fazla uzatmadan kürsüye İl Başkan adayımız Sayın Selçuk Türkoğlu'nu davet etmek istiyorum. Buyurun başkanım.
Gönülleri birleşenler, selam sizlere. Uzaklarda dertleşenler, selam sizlere. Selam size üstünüzde bütün bakışlar. Bir gün olur tarih sizi elbet alkışlar. Selam, selam şanlı mazimize, selam yarına, selam zafer ordusunun silahlarına. Ey geçmişin yiğitleri, selam sizlere. Ey yarının şehitleri, selam sizlere. Gönlündeki yaraların kanını dindir. Yüzde yüz Türk olduğun gün cihan senindir. Hepinizi Allah'ın selamı, selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Her şeyin başında anacağız. Şehitlerimizi anacağız, ruhları şad olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anacağız. Silah arkadaşlarını anacağız. Ve bugün biz buradayız ama bizimle birlikte iki bin on yediden iki bin on altıdan beri yola çıkmış, çile çekmiş, fedakarca mücadele etmiş ama bugün Hakk'ın rahmetine kavuştuğu için aramızda olmayan insanlarımızı, dostlarımızı da her defasında hatırlayacağız, hatırlatacağız ve dualarla anacağız. Başta çok güzel hayallerimiz vardı. Birlikte neler yapacaktık? Birlikte Osmangazi için de neler yapacaktık? Osmangazi Meclis üyemiz rahmetli Sedat Hiç Durmaz'ı rahmetle minnetle anıyorum. Ruhu şad olsun. Bizimle il yönetiminde mücadele eden, geçmişte de bizim sendikal mücadelede dostumuz, abimiz, eski hastane müdürlerimizden Salim Özdağ abi rahmetle anıyorum, ruhu şad olsun. Mudanya'nın kurucularından, Mudanya'nın eski garnizon komutanı ağabeyimiz, komutanımız, büyüğümüz, çok yakın zamanda amansız hastalıktan dolayı kaybettiğimiz Önder Karabağ komutanımızı rahmetle minnetle anıyorum. Ruhu şad olsun. Kestel'de, Kestel'de genç yaşta, genç yaşta bir iş kazasına kurban verdiğimiz kurucumuz Özay Taygın'ı rahmetle ve minnetle anıyorum. Orhan Gazi'nin kurucularından ağabeyimiz, büyüğümüz, bilmiyorum yenge hanım burada mı? Yusuf Şeker abimizi rahmetle, minnetle, hürmetle anıyorum. Ruhu şad olsun. Bugün burada olmayan kurucumuz, belediye başkan adayımız Ayhan Tayfur abinin çok yakın zamanda kaybettiği ablamız Nevin ablayı, eşini rahmetle ve minnetle anıyorum. Ve yine yanılmıyorsam üç ya da dört gün oldu. Unuttuklarım için bağışlayın. Yıldırım delegemiz Muhterem Seyfullah Kılıçaslan ağabeyin annesini çok yakın zamanda kaybettik. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Bütün geçmişlerimizin, ölmüşlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun. Biz eğer yenilmeyi mutlak bir yok oluş, kazanmayı da mutlak bir zafer olarak görseydik, böyle bir anlayışa sahip olsaydık, bugün bizim gönlümüzdeki Hüseyin değil, Yezid olurdu. Biz hep Hüseyinlerin yanında olacağız. Bizler Yezid'i değil Hüseyin'i, Mustafa Sabri Efendileri değil Mehmet Akif'leri, Damat Feritleri değil Enver Paşaları, Mandacıları değil Kuvayi Milliyecileri ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yüreğimizde yaşatıyoruz. Ve tabii ki onların yanında olacağız. Bizler gönlümüzde Elçi Bey'i yaşatıyoruz. Bizler gönlümüzde Denktaş'ı yaşatıyoruz. Bizler gönlümüzde Aliya İzzet Begoviç'i yaşatıyoruz. Ve tarafımız her zaman onların tarafı olacak. Tarihi boyunca Türk milletinin, Türk devletinin yanında kim olduysa biz de onların yanında olacağız. Bizler Mustafa Cemiloğlu'nun yanında olacağız. Bizler Süleyman Demirel'in yanında olacağız. Alparslan Türkeş'in yanında olacağız. Muhsin Yazıcıoğlu'nun yanında ve tarafında olacağız. Dilimiz Yunus'un dili olacak. Allah'ın izniyle adaletimiz Ömer'in adaleti olacak. Merhametimiz Türk'ün merhameti, vicdanımız da müminin vicdanı olacak. Bunu yapmayacaksak bu makamlar, bu koltuklar bana da hepinize de haram olsun. Biz yolculuğumuza nasıl başladık biliyor musunuz? Zulmün olduğu yerde tarafsızlık namussuzluktur diyerek başladık zulmün olduğu yerde. Yolculuğumuza adalet dinin dibacesidir diyerek başladık. Yolculuğumuza adaleti yıkma, camiyi yık diyen Hazreti Ali'nin tavrıyla başladık.
Dağlara ekmek serpin ki Müslümanların diyarında kuşlar aç kaldı demesinler diyen Ömer'in merhametiyle yaklaştık. Biz bu yolculuğa mümkünse, mümkünse milletim için küre-i arzı sırtımda taşırım diyen Fatih'in yanında başladık. Sizlere taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum diyen Mustafa Kemal'in yanında olarak başladık. Yenilmiş, yenilmiş kul hakkını ne tekke temizler ne de Mekke temizler diyen Süleyman Demirel rahmetlinin yanında başladık. En kötü demokrasi en iyi darbe yönetiminden iyidir diyen Alparslan Türkeş'in tarafında olarak başladık. Sizlere, sizlere yalnızca adaleti vaat ediyorum diyen Muhsin Yazıcıoğlu rahmetlinin yanında olarak başladık. Ve evet, sadelik şatafatı yenecek. Helal haramı yenecek. Adalet zulmü yenecek. İyilik kötülüğü yenecek diyen Meral Akşener'in Türkiye sevdasıyla başladık. Ve Türkiye'nin bugün racona değil ciddiyete, şantaja değil hukuka ihtiyacı vardır. Türkiye'nin kurum ve kurullarıyla demokratikleşmeye, iyileşmeye acilen ihtiyacı vardır. Dar kapıdan geçmeyi göze almış Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in liderliğindeki İYİ Parti iktidarı bütün dertlerimizin Allah'ın izniyle çözümü olacaktır. Hedefimiz de, niyetimiz de, adaylığımız da, koşturmamız da bunun içindir. Paraya ihtiyacımız yok arkadaşlar.
Bunları yapmak için holdinglere ihtiyacımız yok. Bunları yapmak için sermayeye de ihtiyacımız yok. Hakkı savunmak, haksızın, hukuksuzun, zalimin yakasına yapışmak için bir şeye ihtiyacımız var. İnanca ve yüreğe. O da sizde de var, bizde de var, ekibimizde de var. Ben Selçuk Türkoğlu olarak ve arkadaşlarım diyoruz ki, bize bu yetkiyi verdiniz, beş ay sonra, sekiz ay sonra, bir yıl sonra, bir buçuk yıl, hasılı normal zamanından önce olacak hiçbir erken seçimde ben hiçbir yere aday olmayacağım kardeşim. Bana verdiğiniz görevi bir hakkın ve sonuna kadar yapmak için görevimin başında olacağım. Kardeşim, vekaleten yapmayacağız bu işleri. Kimse birinin adamı olarak da gelmeyecek buraya. Kimse hiçbir sermayenin de sözcüsü olarak buraya gelmeyecek. Çoğa ziyan az düşer. Siyaset yapmak için, ya kardeşim genel merkez kurmuyoruz. Bursa'da hak arayacağız. Hak arayacağız, hak. Para aramayacağız. Bunun için de paraya ihtiyacımız yok. Buraya gelirken canı sağ olsun bizi çok seven genç kardeşlerimiz dediler ki biz de meşale yakalım falan, meşale böyle heyecanlı olsun diye. Arkadaşlar, Allah nasip ederse biz meşaleyi Bursa Büyükşehir Belediyesi'ni devraldığımız gün yakacağız. Allah nasip ederse biz meşaleyi adliyenin önüne on tane milletvekilimizin mazbatasını almaya gittiğimizde yakacağız. Yaktığımız meşalenin bir kıymeti harbiyesi olsun. Tevekkül Allah'adır. Zillete katlanılmaz. Ya hayat ya ölüm, bunun ortası olmaz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar. Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal. Evladı Fatih Han derler, adı Meral.